Müminin hayatı iman ve itaatle olgunlaşmaktadır. Yani bu iki şeyden ibarettir. Bunun dışında genel manada bir şey yok. Allah'a inanmak ve onun istediği gibi olmaya çalışmak. Buna itaat diyoruz. Bunu bize sanki bir ayet-i kerime ile Cenab-ı Hak Fatiha suresinde hemen Kur'an'ın başında ve bunu da bir ev ödevi gibi bize vererek namazda sürekli bunu tekrar ettirerek belleğimizden silinmemesini sağlıyor. Bunu sürekli bize bir ezber olarak tekrar ettiriyor. Adeta şu başlık onun tefsiri yani. Allah'ın bizden istedikleri ve bizim Allah'tan istediklerimiz. Bismillah, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu onun bizden istedikleri, ubudiyet istiyor bizden. Niye? Mabudi hakiki o. İbadete müstahak o. Bizden ibadet istiyor. Yani ibadet sade namaz mı istiyor? Sade oruç mu istiyor? Zikir mi istiyor? Hayır. Her yaptığınız işi ibadet ruhuyla yapın istiyor. İbadetmiş gibi o ihlas, o takva, o samimiyet üzere yapın. O şuur, o bilinç, o ruh üzere yapın. İyyâke na'budu bu. Biz yalnız sana ibadet ederiz. Yani yalnız namazı sana kılarız ama çarşı başkalarının. Ya Rabbi namaz senin, namazı sana kılarız ama alışverişi, çarşıyı, ticareti, ziraati, siyaseti, zanaati onu başkalarına yaparız. Hayır. Bizim zanaatimiz de ibadet. Ticaretimiz de ibadet. Evet. Bizim ibadet olmayan, taat olmayan bir fiilimiz yok. Bu yüzden biz bütün yaptıklarımızı İyyâke nâbudu şuuru içinde yapacağız. Ki ondan sonra yüzümüz olsun ki ve iyyâke nesta'in diyebilelim.
Yani Ya Rabbi, senin istediklerin baş göz üstü. Ruhumuz feda. Ama bu senin bizden istediklerini yapabilmek için bizim bazı şeylere ihtiyacımız var. Yine senin emirlerini yerine getirmek için, kulluğu kemale erdirmek için bizim bazı şeylere ihtiyacımız var. Biz de onları senden istiyoruz ya Rabbi. Yine senin için. Yine sana kulluk için ve iyyâke nesta'in, senden istiyoruz. Yani bize, tabirimi mazur görün, her ne ödenek lazımsa onları Cenab-ı Hak verecek. Ve bizler de onları ondan istemek zorundayız. Allah'tan başkasından bir şey isteyemeyiz. Yok isteyelim. Yani tarih boyunca bunu insanlar denemiş. Ne elde edebilmişler? Yani kimin nesi var ki? Allah'tan gayri şu kainatta kimin nesi var?